Bursa Büyükşehir Belediyesi BURSA'DA yaşanan kuraklıkla ilgili harekete geçti ve Çınarcık Barajı'ndaki su şebeke suyu olarak kullanılmaya başlandı. Barajdan seksen dokuz kilometre hat çekilerek Çınarcık'ın suyu Nilüfer ve Mustafa Kemal Paşa'daki bazı mahallelere ulaştırıldı.
Barajımızın şu an doluluk oranı da kırk altı nokta iki civarında arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında işletmeye alınan altmış litre saniye kapasiteli paket içme suyu arıtma tesisiyle bu barajdan toplam seksen dokuz kilometrelik hat ile Nilüfer ilçemizde on bir mahalleye Unçukuru, Maksempınar, Korubaşı, Güngören, Ayva, Kuruçeşme, Üçpınar, İnegazı, Kadiriye ve Atlas ve Fadıllı, Mustafa Kemal Paşa'mızda da yedi mahalleye Kocakoru, Sincan Sarnıç, Kirlik, Körekem, Doğanalan, Kazanpınar ve Ağaçlı ya sağlıklı su temini buradan verilmekte.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, beraberindeki Bursa Milletvekili Osman Mesten, Orhaneli Belediye Başkanı Ali Aykurt ve AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'la birlikte Çınarcık Barajı'nda incelemelerde bulundu. Başkan Aktaş, barajla ilgili bilgilendirme yaptı ve özellikle Çınarcık Barajı projesinin tamamlanmasıyla önümüzdeki kırk yıl daha susuzluk sorunu yaşanmayacağını söyledi.
İki yaz daha e, üzerinden geçer. Üçüncü yaza kalmadan biz inşallah e, yani yıl olarak baktığınızda iki bin yirmi beş yazında inşallah bunu tamamen devreye almış oluruz, öyle söyleyeyim ben.